Merhaba arkadaşlar, ben TosGamer bugün sizlerle minecraft Survival Games'in üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. T L hepimiz umarım güzel bir oyun olur. Hemen şuradaki chestleri kap kapacağım. Eren lütfen bak. Tamam.
Eren yapmıyor musun sen?
Of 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 hemen hemen hemen.
Yapacağım.
Kaptım, güzel. Hemen bir oka ihtiyacım var sadece. Bir ok bulursam muhteşem ötesi olacak. Derken üç ok buldum. Vay canına. Bu bir ilk değil. Hemen koşalım, hiç gelişemedik çünkü. Büyük ihtimalle burada gelişebilirim. Evet, güzel. Armorlarım iyi. Şu anlık. Biraz daha iyi olsa sevineceğim. Şunları al ya, şu koy. Yok, bunları koy bak. Güzel. Şu elmadan kurtulayım bir. Aha, lag var. Lagım var. Yiyorum. Yenilmiyor. Ah, oldu. Bitti lag. Şimdi burada bir sürü chest var. Hemen bu sandıkları alalım. Knockback'li. Güzel. Knockback de iyidir. Adamı geriye savururum. Birmiş ama kötü. Ama yine de birazcık geriye savururum. Böyle geçiş yapar. Ge e, vurur vurur geçiş yapar. Vurur, vu, vurur tekrar geçiş yapar, vururum. O güzel. Ee, şunu al. Evlerin içinde hiçbir şey olmuyor nedense. Evlerin içine sandık yok. Evet, geliştik. Aynı sword boş ver. Aslında bunu da atalım hemen. Evet, burada bol bol chest var. Şurada bir tane var.
Şurada bir tane galiba vardı. Yok burada. Ah, burada var. Ee, Diamond Axe çıktı ama Diamond Axe'a ihtiyacım yok. O yüzden atıyorum. Şu Apple'ı alalım. Altın bulsak Gapple yapsak aslında güzel olabilir. Okları aldım. Yayım Infinity büyülü olduğu için oklar pek fark etmiyor ama başkaları almasın. Risk almayayım. O yüzden. Aha, Deathmatch'e de gidiyoruz. İkimiz de eşit okladık diyecektim. Adam beni çok okladı. Hatta baya baya okladı. Oha, adamın Diamond Sword'u var. Oo, kazandım. Evet arkadaşlar, yarım kap kalple kazandık. Bu bölüm kadar, beni izlediğiniz için teşekkürler, iyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.